Merhaba çocuklar, tekrar sağlıklı günler diliyoruz. Bugün Türkçe dersinde varlıkların özelliklerini niteleyen adları öğreneceğiz. Siz bunları varlıkların özelliklerini niteleyen adlar olarak biliyordunuz. Fakat onların aslında adı sıfatlar, yani ön adlardı. Sıfatların en önemli özelliği varlıkların, yani isimlerin önlerine gelerek onların nasıl olduğunu niteliyordu. Sayılarını, yerlerini, durumlarını belirtiyordu. Mesela bakalım. Şurada elma. Nasıl elma? Kırmızı elma. Rengini belirtmiş. Öğrenci. Nasıl öğrenci? Çalışkan öğrenci. Öğrencinin durumunu belirtmiş. Şişman adam yine fiziki özelliklerinden bahsetmiş, durumunu anlatıyor. Yeni çanta. Neşeli çocuk. Nasıl çocuk? Neşeli çocuk. Gazi Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'in gazi olduğunu belirtiyor. Sinan, Mimar Sinan. Yarım elma, bütün elma, yani tam elma. Bunlar hep ölçüsünü de belirtse sıfat oluyorlar. Oradaki kalemler yönünü belirtmiş bana. Oradaki kalemler. Kalemler burada isim. Önüne oradaki sözcüğü geliyor ve oradaki sıfat haline dönüşmüş oluyor. Armut, iki armut sayısını belirtiyor. Bu yazı, şu, o, bunlar hep sıfat olarak varlıklarımı niteliyordu. Birinci atlet, ikinci atlet, üçüncü atlet, kaçıncı olduklarını belirtiyor. Burada yine bir tanım yapmış, tanıma bakalım. Buradaki örneklerde olduğu gibi adların önlerine gelerek onların nasıl olduklarını niteleyen veya sayılarını, yerlerini belirten sözcüklere varlıkları niteleyen sözcükler denir demiş. Yani sıfat ve ön ad. İkisi eş anlamlı. Peki bu sıfatlar kaça ayrılıyormuş? Bakalım, niteleme ve belirtme olmak üzere ikiye ayrılıyormuş. Hemen şuradan devam ediyoruz. Kırmızı elma elmanın rengini belirtiyor. Sert elma elmanın durumunu belirtiyor. Büyük elma elmanın biçimini belirtiyor bize. Şimdi bu anlatımlarda olduğu gibi varlıkların biçimini, durumunu, rengini, onu diğer varlıklardan ayırt eden özelliklerimi gösteren niteleme sözcüklerini kullanıyorum. Yani niteleme sözcüklerim neymiş? Bana büyüklüklerini anlatıyor, biçimini, durumunu gösteriyor. Nitelenen varlıkları gözümüzde canlandıralım demiş. Bakın yine sarı limon, kırmızı araba, mavi pantolon, yeşil kazak, yemyeşil orman, uzun kalem. Varlıklarımı nitelendirmiş önündeki sıfatlar. Hemen altta da var. Kısa zaman, yeni masa, kapalı pencere, soğuk su. Bunlar hep durumunu, biçimini, rengini bana anlatıyor. Tatlı elma, ayran, nasıl ayran diye soruyorum. Ekşi ayran. Ayranımın ekşi olduğunu söylüyor. Yine adımı nitelemiş.
Yine burada bir çalışma sayfası var. Kitaplarınızı aldığınızda buradaki çalışma sayfalarını yapmanızı rica edeceğiz sizden çocuklar. Hemen bir soruyla devam edelim. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde varlığı niteleyen sözcük yoktur? Yarın okullar açılıyor. İkinci dönem daha çok çalışacağım. Tatilde bu kitapları okuyup bitirdim. Annem pembe bir eteklik aldı. Şimdi B şıkkında dönem, ikinci dönem. Dönem sözcüğünü nitelemiş. C şıkkında bu kitaplar. Kitaplar hangi kitaplar? Bu kitaplar. Yine niteleyen bir sözcük var. Pembe bir eteklik. Pembe bir eteklik. Orada hatta iki tane niteleyen sözcüğüm var. Ama A seçeneğinde yarın okullar açılıyor. Burada niteleyen bir sözcük yok. Eğer ki yarın güzel okulumuz açılıyor deseydi oradaki güzel niteleyen bir sözcük olabilirdi. Fakat orada sıfat bulunmuyor. Bu yüzden zaten olmayanı soruyor. Cevap Adana. Hemen başka bir soruya bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde varlığın yerini işaret yoluyla belirten sözcük vardır? İşaret sıfatı diyoruz yani biz bunlara. Halı. Hangi halı? Bu halı. İşaret etmiş oluyor. Eski halı, kalın halı, sarı halı bunlar hep nitelendirmiş oluyor. Hepsi de sıfat fakat işaret etmiyor. İşaret eden seçeneğim A şıkkı. Bu halı. Hemen şöyle bakalım. Varlıkları sayı, renk, biçim, şekil, durum ve benzeri yönlerden tanıtan kelimelere nokta nokta denir. Şimdi varlıkları sayı, renk, biçim, şekil, durum yönünden tanıtan kelimelerim zıt anlamlı kelimeler olabilir mi? Hayır, onlar zaten eski, yeni, temiz, pis gibi zıt anlama gelecek kelimelerdi. Eş anlamlı kelimeleri de biliyorduk. İletim, mesaj, faks, belge geçer. Aynı anlama gelen sözcüklerdi. Yazılışları farklıydı. Atasözleri de çok önceden atalarımızın söylediği sözlerdi, özlü sözlerdi. Burada ondan da bahsetmiyor ama C şıkkında niteleyen kelimeler, yani bana sıfatları söylemek istemiş. Cevap Ceyhan olacaktı. Evet çocuklar, sıfatlar bu şekilde. Buradaki testleri de size yine ödev olarak vereceğiz. Tekrar etmenizi istiyoruz onlara. Şimdi gelelim adıllara. Adıllar yani zamirler. Bunlar adların yerini tutan sözcüklerdir. Eğer mesela sıfatlarda adların önüne geldiğinde varlığı niteliyordu. Ama adıllarda öyle bir şey yok. Bakalım örneğimize. Pinokyo yalan söylerse burnu uzarmış.
Pinokyo yerine kullandığım kelimeye bakalım. O yalan söylerse burnu uzarmış. O sözcüğü Pinokyo'nun yerine kullanılıyor. Yani adın yerine kullanılıyor. Adla birlikte değil. Sadece onu işaret eden sözcüğü kullanmış. O yalan söylerse burnu uzarmış. İşte buradaki o benim adılım. Adıl yani aynı zamanda zamir olarak bilebiliriz bunu. Siz önceden adların yerini tutan sözcükler olarak biliyordunuz ama şu anda adıl zamir olduğunu öğrenmiş oldunuz. Bakalım örneğimizi inceleyelim. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masal kahramanıdır. Onlar masal kahramanıdır. O kadar uzun yazmak yerine direkt onlar masal kahramanıdır diye belirtmiş. Yani adın yerine zamir kullanılmış. Herkes kitabını çıkarmış. Senin kitabın nerede? Herkes kitabını çıkarmış. Seninki nerede? Senin kitabın derken senin kitabın, kitabın sözcüğünü nitelemiş ama onun yerine seninki diye kısaltarak kullandığında bu benim adılım olmuş. Yani dediğim gibi zamir. Tekrar bakalım tanımımıza. Buradaki örneklerde olduğu gibi adların yerine kullanılan sözcüklere ve eklere adıl diyoruz. Adıllar sözcük durumunda ya da ek durumunda olabilirler. Yerlerini tuttuğu varlıklara ve varlığın yerine kullanılış biçimine göre türlere ayrılıyor. Aynı sıfatlar gibi. Şimdi bakalım. Burada bir konuşma yapılmış. Günaydın Ayla, nasılsın? Günaydın Kemal, iyiyim. Leyla ile birlikte gelecektiniz. Leyla arkadaşıyla ders çalışacakmış. Leyla nerede diye soruyor aynı zamanda. Ben Ayla ile konuştum. Ben sözcüğü konuşan Kemal'in yerine kullanılıyor burada. Sen nasılsın dedim. Sen sözcüğü nasılsın denilen Ayla yerine kullanılıyor. Yani bunlar hep yine isimlerimizin yerine kullanılmış zamirler. Ayla ve Leyla, onlar ders çalışacakmış. İkisinin isminin yerine kullanıyor. Kişi adları yerine kullanılan sözcükler ben, sen, o, biz, siz, onlar sözcükleridir. Yani bunlar kişi zamiri olarak biliniyor. Siz söyleyen birinci kişi, kendisine söz söyleyen kişi ikinci kişi, kendisinden söz edilen kişi de üçüncü kişi olarak belirtiliyor. Yine bunları da tekrar etmenizi isteyeceğiz. Bu testlerden de size ödevler vereceğiz. Hemen birkaç soru çözelim. Şöyle bakalım. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde eşya adı yerine kullanılan sözcük vardır? Onu çantana koysana. Saat 2'de orada olurum. Onu okulun bahçesinde koşarken gördüm. Buraya kadar gelmene gerek yoktu. Şimdi B şıkkına bakıyorum. Saat 2'de orada olurum.
Orada yer adını bu şekilde belirtmiş. C şıkkında onu okulun bahçesinde koşarken gördüm. Onu bir kişiden bahsediyor, öyle değil mi? Şimdi kişi zamiri. Burada da bu şekilde betimliyoruz. Buraya kadar gelmene gerek yoktu. Buraya yine yer anlamında kullanmış fakat A seçeneğinde onu çantana koysana. Onu dediği ne olabilir? Kalemi, defteri, silgisi, yani yine bir eşya adı olarak kullanılmış. Onu sözcüğünde bir eşyanın yerine kullanmış. O yüzden cevabımız Adana olacaktı. Hemen şu sorumuza bakalım. Kaç numaralı sözcük adın yerine kullanılmıştı? İstediğin zaman beni arayabilirsin. Şimdi burada bir ad olacak sözcük varsa beni. Kimdir mesela? Ahmet. Ahmet'i arayabilirsin. Bunu Ahmet kendisi söylüyorsa tabii ki beni birinci tekil şahısı kullanacak. O yüzden burada hangi sözcük adın yerine kullanılmıştır diyor. Ceyhan 3 numaralı sözcük adın yerine kullanılmıştır. Yine kişi zamiri olarak gösterilmiş. Aşağıdakilerden hangisi kişi adı yerine kullanılamaz? Hangisi? Onlar, siz, kendim. Şimdi bakalım. Siz derken ikinci çoğul kişi. Senin çoğul hali siz. Yani bu kişi adı. Onlar da yine kişi adı. Kendim zaten kendimden bahsettiğim zamanlarda ben kendim geldim dediğimde bu yine kişi adı yerine kullanılmış olur. Fakat hangisi soru zamiridir. Soru soruyor çünkü bana. Hangi ev, hangi kalem demiyor. Direkt hangisi demiş. Oraya gelen si ekiyle birlikte zamire dönüşmüş. O yüzden cevabımız A şıkkı. Hemen bakalım. Giyim kuşamı herkes tarafından taklit edilir tümcesinde adın yerini tutan sözcüğün türü hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi herkes tarafından taklit edilir. Soru olabilir mi? Soru sormuyor burada. Çünkü giyim kuşamı herkes tarafından taklit edilir. Normal bir cümle, soru cümlesi değil. C şıkkını direkt eliyorum o zaman. İşaret ettiği bir durum da yok. Kişi ve belgisiz zamir arasında kaldım. Herkes, kimse gibi sözcükler belgisiz zamiri oluşturur. Yani belirsiz bir kişiden bahsetmemiş. O yüzden A şıkkı olacaktı. Hemen şuradan da bir soru daha çözelim. O kalem Erdem'in, bu kalem Arif'in, şu da Mehmet'in.
Arkadaşınızın söylediği tümcedeki hangi sözcük adıldır? O kalem derken kalemi niteleyen bir şey var. O sözcüğü. Bu sıfattır. Bu kalem derken de aynı şekilde. Şu da Mehmet'in derken şu kalem demesi gerekiyor ama kalemin yerine direkt şu sözcüğünü kullanmış. O yüzden buradaki şu sözcüğü adıl yani zamirdir. Cevabımız C olacak. Evet çocuklar, bu kitaptaki testlerden hem sıfatlar hem de zamirleri yani adılları mutlaka çözmenizi istiyoruz. Tekrar etmenizi istiyoruz. Teşekkür ederiz.